Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacak. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum kolektifte. En çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Ağustos ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Aslında ama alacağım. Yani bu kadar çok kart almak istememiştim ama vardır bir hayrı. Ee, bu setten destek isteyelim. Bu grubun sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza kariyer anlamında olabilecek en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Yeter bu kadar arkadaşlar. Başka bir setten daha destek isteyecektim ama o kadar çok bugün sizin kısmetiniz varmış. Ee, çok fazla enerji geldiği için sırasıyla ilerleyelim. Pekala, burada çok güçlü enerjiler var. Ee, güçlü bir dönüşüm döngüsüne hazır mısınız? Hazırım deyin. Şimdi bazıları için bu yolculuk başlamıştır ve tamamlanma noktasındadır. Onaylanıyorsunuzdur. Kolektifte çok fazla insan izliyor. Bazıları ise evet, çok güzel. Ee, bazıları ise e, yolculuğun başındadır. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Süreçler herkes için farklılık gösterecektir. Şimdi gelelim, ilerleyelim. Tüm enerjileri beraber değerlendiriyor olalım. Şimdi kariyer anlamında e, yoksunluk hissettiğiniz, limitli düşündüğünüz, kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce biçimi var burada. Azalma korkusu, fakirleşme korkusu, başarısızlık korkusu vesaire ya da dayanışmasız kalma korkusu. Soğukta tek başına kalmış hisseder birey burada. <clears throat> Fakat e, bu bir düşünce yapısıdır, bilinç yapısıdır. Buranın derlenmesi gerekir. Eğer yolculuğun başındaysanız bir an önce bilincinizi limitli düşünce biçiminden sonsuz ihtimal potansiyeline sahibim bilincine e, ulaştırmak açısından elinizden ne geliyorsa yapmanız gerekir. Düşüncelerinizi yönetmeniz gerekir burada. Çözümlere odaklanmanız gerekir. Daha çok soruna odaklı bir e, zihin yapısı vardır burada. Bardağın boş tarafına bakıyordur. Oysa ki bardağın dolu tarafına odaklanıp o bardağı birazcık daha doldurabileceğinizin duru bir suyla ya da neye ihtiyacınız varsa belki tatlı bir e, şerbetle dolduracaksınız. Özgürsünüz.
Ee, bunun bilincinde olarak ilerleme zamanı. Ben yolculuğun başında olan dostlarımla konuşuyor olacağım arkadaşlar. Yolculuğun belli süreçlerinde olanlar lütfen kendisine göre e, dinlesin, değerlendirsin enerjileri. Burada ne görüyoruz zaten? Dolambaçlı bir yoldan geçiyorsunuz. E, burası yeterince dolambaçlı zaten. Bir. İkincisi, <clears throat> burada çok majör e, enerjiler var. Büyük arkana tam üç tane. Çok önemli değil mi? Şimdi bunlar bizi bir, bir, bir derece etkiler ama bunların etkisi çok daha büyüktür yaşamımızda. Şimdi burada kariyer yaşamıyla ilgili bir uyanış yaşayan ya da yaşaması gereken bir grup var. Sarsıyor da olabilirler ya da halihazırda zaten içinizde bunu hissediyorsunuzdur. Bu uyanışı yaşıyorsunuzdur. Lütfen e, o uyanış evresinde gelen ilahi rehberliği e, halının altına süpürmeyin. Çünkü burada çok güçlü bir dönüşüm döngüsündesiniz artık. Artık yaşam amacınıza uygun bir kariyeri açığa çıkarma zamanı. Size hizmet etmeyen varoluş biçimleri, zihin yapısı, alışkanlıklar vesaire, belki bir kariyer, eski bir kariyer vesaireyi geride bırakmanız gerekir burada. Lime lime, kabuk kabuk filtreleri, bütün her şeyi üstünüzden atmanız gerekir ki yeniden dirileceksiniz. Burada yüksek zeka sizi sarsıyordur. Uyan evladım. Daha güzel bir varoluş biçimi var. Daha canlı, daha renkli, daha adaletli, daha huzurlu hissedeceğin, bire ve bütüne şifa olabilecek bir kariyer var. Burada sarsılıyorsunuz. Zaten bazılarınız bu uyanışı yaşıyordur. Bu bir onaylama olacaktır o zaman. Şimdi e, bir iki konuya değinmek istiyorum. E, çünkü yani es geçmek istemiyorum. Kolektifte birçok insan izlediği için. Burada arkadaşlar e, birilerine rehberlik edecek, destek olacak, e, işte frekanslarını yükseltmeleri aşamalı, aşamasında, ruhsal yolculuklarındaki ilerleyişleri aşamasında e, önderlik edecek, öğretmenlik yapacak. Hepimiz öğrenci ve öğretmeniz. Hepimiz birbirimizin öğretmeni olabiliriz. Hepimiz aynı zamanda öğrencilik aşamasındayız bu hayatta. Ama burada kendi varoluşunu olabilecek en yüksek seviyeye taşıma aşamasında belirli bağımlılıklardan kurtulmayı başarmış, gölge taraflarını şifalandırmayı, ışıklandırmayı başarmış olduğu için bu anlamda başkalarına da ışık tutabilecek bir grup olabilir. Burada da destek var zaten. Ee, yani birilerini destekleyecek olabilirsiniz. Yaşam koçluğu, mentörlük, danışmanlık, öğretmenlik vesaire. Yanı sıra, şu es geçmek istemedim. Yanı sıra burada size şu anlatılmaya çalışılıyor olabilir. beşi gördüğünüz zaman beş özgürlük ve disiplinle alakalı rakam numerolojide. Özgürlük, değişim, macera ama disiplin yoluyla gelen özgürlük. İçsel özgürlük vardır burada. Hep anlatıyorum. İstediğimiz zaman istediğimiz şeyi yapabilmek değil.
Ee, bazı gölge taraflarımızı ışığa dönüştürdüğümüzde, düşük frekansı yüksek frekansa ulaştırmayı başardığımızda açığa çıkan gerçek içsel özgürlük. Örneğin buradaki limitli düşünce biçimini sonsuz ihtimal potansiyeline sahibim bilincine, kıtlık bilincini bolluk bilincine, ataleti cesarete, işte korkuyu sevgiye ve teslimiyete dönüştürdüğünüz zaman yaşayacağınız gerçek aydınlanma, gerçek özgürlük, gerçek içsel ve varoluşsal özgürlük var burada. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor olabilir. Halen daha bir takım eğitimler almanız gerekiyor olabilir. Bazı uzmanlardan destek almanız gerekiyor olabilir. Size el uzatılacaktır ama o eli tutup basamakları tırmanması gereken sizsiniz. Kimsenin sihirli değneği yok. Size dokunup sizi frekansınızı yükseltip dönüştüremez. Çaba gösterecek olan her zaman bireylerin kendisidir. Ama burası evet, bedel ödersiniz, çaba gösterirsiniz, sevgiyle mücadelenizi verir ve kendinizi geliştirirsiniz. Bir şeyleri dönüştürdüğünüz an ödülü çok büyüktür. Ve bu konuda yine tekrar birilerine rehberlik edecek dahi olabilirsiniz. Burada öğrencilik ve öğretmenlik iç içe geçer. Burada bilgiye açık olun, bilgiyi alın, işleyin ama en önemlisi uygulayıcı olmaktır. Bilgi kulağınızın bir, bir kulaktan girip bir kulaktan çıktığında hiçbir işinize yaramayacaktır. Az önce saydığım konularla ilgili uygulayıcı olduğunuzda evrilirsiniz, güçlenirsiniz ruhani anlamda ve gerçek özgürlüğü ve bilgelik boyutunu yaşayabilirsiniz. Burada ne var zaten? Su, sizin elementiniz. <clears throat> Ee, bir süredir duygularda katılık, karamsarlık vesaire açığa çıkmış olabilir. Artık capcanlı duygular, akışkan, güldür güldür canlı duygular, inanç, itimat, e, neşe, huzur, keyif, yaratıcılık, sezgisellik size yakışır bir biçimde. Artık bunların açığa çıkması gerekiyor. İşte o zaman yine burada o katılığı terk edip bu duruluğu, bu canlılığı, bu doygunluğu, bu güldür güldür enerjiyi size, sizin elementinize olabilecek en yüksek seviyede açığa çıkardığınızda yaşayacağınız özgürlüğü düşünün. Şimdi e, burayı da anlattıktan sonra ilerleyiş aşamalarından bahsediyor olacağım. E, artık yaratıcı enerjiniz açığa çıkmak üzere. Lütfen burayı kucaklayın. Yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, dişil enerji. E, bir annenin bebeğini beslediği gibi bütün e, tohumlarınızı güzelce belirlemeniz gerekir burada. O tohumların, ürünün, hizmetiniz, amacınız her neyse e, bu, bu tohumların Kökeninde tekrar amaç olmalı arkadaşlar. Bu tohumların amacı ne? Bu tohumlar size ve dünyaya ne katmak üzere derleniyorlar? Ne kazanırım diye değil, ne katabilirim diye derleyin tohumlarınızı. Ve tohumlarınızı burada soğukta, karanlıkta kapatıp çürütmeyin. Olur mu? Artık tohumları gün ışığına çıkartıp derleyip güzelce onları ekip sevgiyle, adanmışlıkla besleyip süreç yasasıyla ilerleyerek dişil enerjiyle bolluk bereketin en güçlü enerjilerinden biri var orada. Çok önemli bir bolluk bereket kartı o. Sadece has yeteneklerinizi açığa çıkararak, sabırla, sevecenlikle besleyerek yeteneklerinizi çok güçlü bir şekilde açığa çıkarabilirsiniz. üç. İfadenin gücü. üç. E, numerolojide yeteneklerin çokluğu. Hazırsınız buna artık. Hazırım deyin lütfen. Şimdi bu aşamada elbette ki e, bir süreç var burada. Birincisi, e, yola çıkmaya hazır olun burada. Bakın e, ya da belki çıktınız dedim ya, buralardasınız. Herkes için, ben yolculuğun başında olanlar için dile getirmek istiyorum. Tavus kuşu görüyorsunuz burada. Kuyruğunu aç, başını dik tut, yola çıkmaya hazır ol diyen erk hayvanı ve tavus kuşu kesinlikle has varoluşunuzu, has yeteneklerinizi, pırıl pırıl güzel, özel e, e, özünüzü dünyaya gösterme zamanı olduğunu anlatan erk hayvanı aynı zamanda. Şimdi burası disiplinli, adanmış bir şekilde bir yolculuğu başlatma enerjisi. Burası başlangıç zihniyeti. Disiplinli, odaklı, detayları değerlendiren, kendini geliştirmeye yönelik adanmışlıkla ilerleyecek güzel bir başlangıç zihniyeti var burada. İstediğiniz her tohumu çok güçlü bir şekilde köklendirebileceğiniz bir döngünün başlangıç zihniyeti. Burayı bu şekilde aktive etmeniz gerekir. E burada ilerleyiş görüyoruz. Artık berrak bir görüş açısı. Farkındalık, bilgelik. Bakın burası danışmanlık yapabilecek, mentörlük yapabilecek kadar aktif, sağlıklı bir zihni temsil eder. Eylem tipidir burası. Nasıl? Biz belirlediğiniz vizyona kristal bir görüş açısıyla, burada bulanık bir zihin yapısı, atalet, olumsuz duygular, düşünceler hiçbiri yok burada. Kristal bir görüşe sahip olarak odaklı bir şekilde, süreyen bir şekilde hareket etmeniz gerekir. Fevrilik olarak algılanmasın bu. E, fevrilikle alakası yoktur ama süreyen eylem var orada ve odaklı bir vizyona doğru odaklı bir bakış açısı, berrak dediğim gibi. Şimdi <clears throat> bazıları için Dedim ya, burada da zaten uzmanlardan destek alacak olabilirsiniz veya belki bilgeliğine güvendiğiniz bir dostunuz. Belki halihazırda zaten destek görüyorsunuzdur. Hiç kimse ve hiçbir şey olmasa yüksek zekanın, yaradanın kendisi, melekler, ruhsal rehberleriniz, takım arkadaşlarınız yanınızdadır. Kaybolmuş hissettiğiniz an e, yön tayini için rehberlik isteyebilirsiniz. Destekleniyorsunuz. Yani bu çok güzel ve kutsal bir enerji. Bunu bilmek bile yeterli bence. Kucaklayın bunu. Ama az önce anlattığım gibi birilerine destek sunacak olabilirsiniz. Yolculuklarında daha dengeli, huzurlu varoluşları açığa çıkarmaları aşamasında burada bu anlamda çalışacak bir grup olabilir arkadaşlar. Buraya geldiğimizde burada başarı var zaten. Yani e, elbette ki bu kadar majör enerjileri e, sırasıyla güçlü bir şekilde kucakladığınızda ve gerekliliklerini yerine getirdiğinizde burası işten bile değil zaten. Tavşan var burada. Tekrar burayı destekleyen yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, toprak elementi, şanslı bir hayvan arketipi. Ama şans derken burada e, piyangodan e, şans çıktı, kucağıma kondu, öyle bir şey yok. Burada bedel ödeyeceksiniz. E, bedel deyince herkesin ödü patlıyor. E, ama elbette ki bir şey gerçekleştirme aşamasında belirli bedeller ödememiz gerekiyor, öyle değil mi? Geliştirmek istediğimiz bir konu varsa, hepsi örnekliyorum. Eğer bedeninizi geliştirmek istiyorsanız spor yapmanız gerekir. Zihninizi geliştirmek istiyorsanız kitap okumanız gerekir. Eğitimler almanız gerekir. Ruhani olarak gelişmek istiyorsanız ruhani pratikler yapmanız gerekir. Yükselmiş üstadların öğretilerini alıp sindirip uygulayıcı olmanız gerekir. Buraya geldiğimizde burada gizem var. Şimdi e, bir şeyler şu anda gizemli geliyor olabilir ama yanı sıra şundan da bahsetmek istiyorum. Burada gizeme önem veren, evrenin gizemlerine e, açık, evrenin gizemlerini merak eden, araştıran, yine ruhani bir yolculukta bir grup olabilir. Bunu da anlatıyor olabilir. E, her ne olursa olsun burası da kutsaldır. Evrenin gizemi, yaratıcı gizemi her zaman bize eşlik eder. E, kozmik yumurtayı hatırlayın arkadaşlar. E, sembol olarak onunla çalışabilirsiniz. E, bilmeyenler için bir yumurta vardır ve etrafına bir yılan sarılmıştır. Evrenin yaratıcı gizemini sembolize eder. Şimdi oraya girersem e, çok uzar video. Okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz sembolizasyonu bulup nedir diye. Sonuçta e, neyse girmeyeceğim oraya, girmeyeceğim. Burada çok güzel bir grup var. Uğurlu olsun. Harika bir kariyer yolculuğu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.